Bakınız, düşünme kardeşlerim biz ibadettir dedik. Tefekkür ibadettir. Peki doğru bilgiyle beslenmezse tefekkürü vehinden, vehimden, vesveseden nasıl ayıracağız? Vesveseye düşen de aklını çalıştırıyor. Diyor ki kolumu yıkadım mı yıkamadım mı? Acaba gusül abdesti alırken sırtımda kuru yer kaldı mı kalmadı mı? Bu da akılla oluyor. Yani beynini kullanıyor. Ama doğru bilgiyle beslenmediği için bu tefekkür olmuyor, vesvese oluyor. Vesvese ne oluyor? Hastalık oluyor. Oysa Hazreti Peygamber aleyhisselam üç defa diyor su dökünün. Yani bir defa yetiyor da farzı yerine getiriyor. O zaman da böyle duşmuş yok, öyle hortumu arkana tut her tarafını ıslatabiliyorsun şimdi. Değil mi? O banyolarda elinizi hortumu uzun, arkana önüne her yerini ıslatıyorsun. O zaman öyle de değil, tasla döküyorsun. Elinle de ovalıyorsun. Elinin ulaştığı yere kadar. Peygamberimiz aleyhisselam üç defa suyu dökün, elinizle de diyor vücudunuzu meshedin, sıvazlayın, ovun, ondan sonra çıkın diyor. Nedir bu? Vesveseyi öldürmek. Peygamberimizin bu sünnetini yaparak sırtında kuru kalsa, abdestin tam mıdır? Tamdır. Görmüyorsun ya, sen vebalden kurtuldun. elli kere yıkasan da kendini israfa giriyorsun. Suyu israf ediyorsun. Başkasının gusül abdestinin suyunu harcıyorsun. Dolayısıyla haramı engellemek için sünnete yapışacaksın. Doğru bilgi burada lazım oluyor. Kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize o düşünmez misiniz? Hani diyor ya, yeryüzü düşünenler için. Bir gün Hazreti Ayşe anamız diyor ki, hemen bununla duaya geçelim. Hazreti Ayşe anamız diyor ki, bir gün Resulullah diyor kalktım ki diyor yatakta yok. Karı kocalar onlar. Efendimiz Aleyhisselam'la Ayşe anamız, Hazreti Ebu Bekir Efendimizin kızı radıyallahu anha, müminlerin annesi. Baktım Hazreti Muhammed yatakta yok. Ee, baktım diyor odanın bir kenarına inmiş, ağlaya ağlaya kollarını göğe doğru kaldırmış, nasıl ağlayarak dua ediyor. Yanına oturdum diyor. Peygamberimiz Aleyhisselam'a seslendim. Kendini harap edeceksin ya Resulallah.
Kendini harap edeceksin. Ey Ayşe diyor, bu gece bana öyle bir ayet indirildi ki, insanlar şu ayeti düşünüp de, şu ayeti tefekkür edip de gözyaşı dökmezler mi hiç diyor. Nedir o ayetler? Ali İmran suresi yüz doksan ve yüz doksan birinci ayetler. Bu ayetler size emanet. Çünkü bizim Mustafa abi hadi dua diyor. Dua vakti kardeşlerim. Şimdi Allah bizi hakkın, hakikatin düşünenleri ve düşündükleriyle salih amelleri işleyenlerden eylesin. Cuma geceniz mübarek olsun. Kardeşlerim, Hazreti İsa aleyhisselam Efendimiz'e eğer ben Hazreti İsa aleyhisselam demedimse hata etmiş olurum. Çünkü tefekkür etki etiketine demin baktım reklam arasında. Hocam ayıp oluyor, Hazreti İsa demiyorsun, aleyhisselam demiyorsun demişler. Demedimse özür diliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.